Merhaba arkadaşlar. Bir pazar günü öğleden sonra mangal partisiyle karşınızdayım. Burada mangalda et pişerken siz de mangal kimyasını öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Önce kömürle başlayalım. Odun kömürü nasıl oluşuyor onu söyleyerek başlayayım arkadaşlar. Odun ve ağaç benzeri, tomruk benzeri maddelerin havasız ortamda yeterince ısıtılmaz sonucu içindeki uçucu bileşenler hidrojen, oksijen uçmuş oluyor ve karbon yoğunluklu bir madde oluşmuş oluyor. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Odun kömürü. Odun kömürünü mangala koyarak yaktım arkadaşlar ben. Odun kömürünün üzerine birazdan etleri koyacağım. Daha önceden rafine ettiğim, hazırladığım etleri koyacağım arkadaşlar ve pişmeye başlayacak. Pişme sırasında kömürdeki karbon elementi havadaki oksijen gazıyla tepkimeye girerek yanmaya devam ediyor. Bu sırada iki tane gaz oluşacaktır. Oluşan gazlar, bakın gazların çıkmaya başladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Oluşan birçok gaz var ama iki tanesi önemli. Onlardan bahsetmem gerekiyor. İlki karbon monoksit gazı. Altta kalan oksijenin zor ulaştığı kısımda yanan karbonlar karbon monoksit gazına, az oksijenli ortamda karbon yanarak karbon monoksit gazına dönüşüyor. Karbon monoksit gazının zehirli bir gaz olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Çok maruz kalmamak gerekiyor. Soba zehirlenmeleri, şofben zehirlenmeleri, kapalı garaj zehirlenmelerinden sorumlu olan zehirli gaz karbon monoksit gazıdır arkadaşlar. İkinci oluşan gazı söyleyeyim burada size. Önemli gaz karbondioksit gazı. Buradaki kömürlerin yeterince oksijene maruz kalması sonucu yanmalarıyla da karbondioksit gazı çıkıyor. Şu çıkan gaz karışımının arasında karbon monoksit ve karbondioksit karışımı var arkadaşlar. Karbondioksit gazı zehirli bir gaz mıdır? Hayır, zehirli bir gaz değildir ama havada aşırı birikmesi boğucu özellik ortaya çıkarabiliyor. Çok maruz kalmamak gerekiyor. Ancak karbondioksitin en önemli özelliği küresel ısınmaya neden olması. Doğa atmosferinde belli bir değerin üzerine çıkınca karbondioksit gazı küresel ısınma, sera etkisi oluşturuyor. Değil mi? İklimler falan değişmiş oluyor tamamen. En önemli zararı bu karbondioksit gazının. Karbondioksitin bir diğer özelliğini size söylemem gerekiyor. Yangın söndürücü olarak kullanılır. Bu kırmızı yangın tüplerinde bulunan gaz karbondioksit gazı. Bunu nasıl akılda tutabilirsin? Muma üflediğin zaman mum sönüyor arkadaşlar. Mumu söndüren nedir? Senin nefesinde, soluğunda çıkan karbondioksit gazı olmuş oluyor arkadaşlar. Peki yanma sırasında ne oluyor? Ben buradaki gazları kovarken böyle yelleme yaptığım zaman aslında ne yapmış oluyorum? Döndürelim arkadaşlar yakmamak için.
Ne bakıyorsunuz ulan?
Yanıyorsun Fuat abi!
Yelleme yaptığım zaman ne yapmış oluyorum? Buradaki karbondioksit, karbonmonoksit gaz karışımını kovmuş oluyorum. Yerine temiz havadaki oksijen gazı gelmiş oluyor. Oksijen ne yapıyor arkadaşlar? Yanmayı tetikliyor. Daha iyi alev oluşturarak yanmalar gerçekleşiyor. Yanma gerçekleşiyor arkadaşlar. O zaman oksijen için ne diyeceğiz arkadaşlar? Yakıcı bir gazdır. Yakmayı kolaylaştıran, tetikleyen gazdır arkadaşlar. Oksijen olmadığı yerde yanma gerçekleşmeyecektir arkadaşlar. Burada ben yelleme yaparak oksijeni buraya Buradaki oksijen derişimini arttırmış oluyorum ve yanma hızlanmış ve devam etmiş oluyor. Evet, birazdan burada etler pişecek arkadaşlar. Bugünkü mangal partisinden bize etler düşecek, size de mangal kimyasını öğrenmek düşecek arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.